Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı abisinin düğününden yine esrarengiz görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi Hazal Subaşı ve yakınları, akrabalarıyla birlikte düğünde çok güzel bir fotoğraf paylaştı. Sevenlerini başına toplamış oldu. Evet arkadaşlar, sizler için esrarengiz kareler getirmekteyiz. Hazal Subaşı'nın her gün muhteşem görüntüleri yine gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Hazal Subaşı çok güzel esrarengiz görüntülerle ekranlara gelmiş oluyor. Hazal Subaşı abisinin düğününden muhteşem görüntülerini paylaştı. Ve sizler için çok güzel görüntülerimiz de gelecek. Bunun için gelecek videoları sakın kaçırmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Batuhan'ın düğününden olan kareleri seve seve izleyebilirsiniz. Hazal Subaşı muhteşemliğiyle her zaman seçilmeye devam ediyor.